Barış, az da bayrağa yaklaşır mısın? Tamam.
Uzun zamandır uğraştığımız, almak için çaba gösterdiğimiz, kendisi de gelmek için çalıştığı Barış kardeşimizi Samsunspor'a kazandırıyoruz. İnşallah Samsunspor'a Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında şampiyonluğu yaşatacak futbolcularımızdan bir kardeşimiz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Ben de bu camiaya geldiğim için çok mutluyum. Ee, Samsunspor her futbolcunun gelmek istediği bir camiadır her zaman. Ben de e, böyle bir şansı yakaladım. E, son bir buçuk senedir e, Gençlerbirliği'nde de iyi bir performans sergiledim. Artık hedefi olan bir kulübe, Süper Lig'e çıkmanın en güçlü adayı olan bir kulübe geldim. E, buraya geldiğim için de çok mutluyum. E, öncelikli hedefim e, bu forma altında bu sene özellikle şampiyonluk yaşamak ve takıma güç kazandırmak. Sonrasında da Süper Lig'de senelerce kalıcı olup Samsunspor'a güç katmak.
Tamamdır abi. Tamam arkadaşlar. Bir daha yakında Teşekkürler abi.
Hayırlı olsun.
Suat abi yerlerinde devam ediyor. Bir daha yakın çekim Barış.
Çok sağ olun.